Merhaba arkadaşlar, M A T Zamansız Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Ale and Tale'da kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Greetings, traveler.
Güncellemeler yapmışlar oyuna. Şu kısımlar çok güzel olmuş. Ben bayağı beğendim. Geçenki biraz daha böyle sadeydi ama bu seferki böyle daha tatlı olmuş. En azından görseller falan çok daha güzel olmuş. Ve seviye olarak on beşinci seviye atladım. Tabii seviye atladığımızda da bize yeni bir görev vermesi için tüccarımıza geldik. Şimdi tüccarımız bize yeni bir görevimizi verecek. Bakalım bu sefer bizleri neler bekliyor? Hadi hep beraber görelim.
My friends, the forest dwellers, report that some smoke has appeared in the forest. It would be quite unfortunate if the whole forest burned down. Firefighters were called, but they recently got so drunk at your tavern that they can't drive. So it seems you're the one to deal with it.
Ormanı mı söndüreceğiz? Dumanın kaynağını bul. Hadi bakalım. Şimdi ben ormanda, ormanda duman var, kontrol etmeye değer, dumanın kaynağını bul demiş. Şimdi ben ormanda dumanın kaynağını nereden bulacağım? İlk önce dumanı bulmamız lazım. Şöyle bir etrafımıza bir bakalım. Belki duman baktığımızda görünebilen bir şeydir. O kadar yüksektir belki. Ama ormanın kim bilir neresinde. Bizi öyle bir gönderiyor ki. Yani ormanda ama işte ormanda. Kaynağını bul sen bul. Nerede olduğunu sen bul. Haydi uğraş dur şimdi. Aha da buldum. Değirmenin hemen sol tarafındaki o küçük ev. Bu büyüyünce. Bence bu.
Greetings.
Hello, old man.
Uh, what do you mean, old man? I'm only sixty-nine.
Well, you look like a hundred.
I'll take that as a compliment.
It smells so delicious. Are you cooking barbecue at home?
No, I put meat to boil.
But it smells like frying, and there's quite a lot of smoke.
What smoke? Oh, no, my house is on fire.
Aha.
That's what you call a well-done cook. But it seems like today you'll be left without any meat.
To hell with the meat, all my belongings are in there.
If it's important, I would try to extinguish the fire if I were you.
But how? I have nothing to carry water with. Why are you just standing there? Help me.
Am I supposed to put out the fire with, with a watering can? If it were garden beds on fire...
Yes, use the watering can.
Fine, I'll try. Just don't be surprised if some potatoes start growing in your house after that.
Evet, kaynağı bulduk. Yangını söndür. Hadi bakalım. Bu ne oluyor mu? Şaka değil mi? Kovayla deneyeyim. Kovayla olmuyor.
on tanesini ben böyle mi söndüreceğim? Peki suyu? Ha burada varmış ya Allah'tan. Tamam suyu neyle söndür? Ateşi neyle söndürüyorum ya? Sulama kabıyla ateş mi söner lan? Ev cayır cayır yanıyor. Biz sulama kabıyla ateş söndürüyoruz. İyi ki yanımda varmış. Yoksa bir daha git gel al ver yapacaktık. Oh tamamdır. Söndürdüm senin ateşini.
The fire is out. The watering can performed excellently.
Thank you so much, and you, the kindest soul.
Did anyone doubt that? Show me that person, and I'll make them change their mind.
Maybe you can help the old man rebuild his house, too.
I won't fall for that.
I can pay you.
<laughs> Hemen.
Hmm, well, I think I'll fall for that.
Hemen canım.
First, we need to clean up the dirt and get rid of the rubbish.
All right, I'll take care of it.
Tamam hallederiz. on iki tane is var. Ee, süpürgem dayanmayabilir. Olması gerekenden aşağıda tutuyormuşum. Süpürge ne olur dayan. İyi. Süpürge dayandı. Şimdi keşişçi.
The house is as good as new.
Good job, but it feels empty in the house.
Due to the fire, all the furniture turned into broken boxes, and I had to get rid of them.
Yes, I heard it happens, but now I need new furniture.
Hı hı. Yeni bu beyler ara.
There's a seller nearby. He has everything.
I should pay him a visit. I need a young bride or several, and also I'd like a superpower, like flying, for example, and also...
Gelini?
I'll disappoint you, but he has everything you need for the house, not for you.
<laughs> Gelin dedi ya. Satıcı gelin olur mu lan?
Oh, my mood is ruined. I'm not going anywhere. You go to the cellar. I'll give you the money for the furniture and you can keep the change.
Tamam sen parayı ver.
Deal.
Ver ne kadar veriyorsun? dokuz yüz altın. Evet gidelim bizimkilere bir döneyim bakayım. Ne kadar artacak? Yakında. Görüyorsunuz değil mi bak. Ben şuradayım. Yangın burada. O kadar yol dolaştım ki. Ha, nereden bileceğiz? İşte tarif yok. Hemen çadırın arkasında şurada.
Greetings, traveler.
Şimdi tüccarcığım.
Oh.
İlgilendim ilgilendim sen merak etme. Ama ben sana bana dokuz yüz altın verdim. Yuvarlak masaya yerleştir. Tamam, yuvarlak masaya alalım. Bu. Görünen bu ama bana çok az altın verdi. Bana dokuz yüz altın verdi. Zaten bin iki yüze burada zarar ettik. Lan dayı gel buraya. Sen bana çok az altın verdin.
Greetings.
Yalnız bu ikisi pahalı ha. Şşş.
The furniture is in place. Now it feels like a five-star hotel. Out of ten.
Yes, the house looks great. Now I can live here again.
Parayı istesene.
It's the reason to celebrate. There's a tavern nearby, delicious and affordable. It's very popular. Guests flock there.
I don't like crowds of people.
Well, the, the tavern is popular, but it's not like it's crowded.
Thanks for the offer, but I'd rather celebrate alone at home.
As you wish.
By the way, I need to replenish supplies. Can you do it? I'll give you the money.
All right, I'll be back soon.
Patates. Taze domuz eti. Tavuk yumurtası. Hayda. Bu ne? Aa, tip. Dur geliyorum. Şuradan bir yumurta alayım ben. Bir. Tamam, yumurta da tamam. Yakışıklı kurbağa.
Hello there. I'm Frog Charming. But don't get your hopes up. I'm not turning into a prince, and certainly no kissing involved.
Öyle bir niyetim yok zaten.
Phew, it's a long way to get to you. At least there's no traffic. The rumors about you have reached even the capital. More specifically, about your tavern and the wonders you're pulling off.
Allah Allah. Ne yapmışım lan?
The king himself sent me here, yes. Bring me this, he said, handing me a list. And he strictly forbade me from returning empty-handed.
Tamam.
So I'll just stand here, looking charming, while you load everything up. We wouldn't want to disappoint the king, would we? I quite like being alive, yes.
Evet.
Anyway, here's the list. Gather everything on it and hand it over to me.
Al liste.
The king will reward you generously.
Aha. Kurbağadan görev geldi. Kızarmış tavuk, üzüm suyu varili, Havuz balığı çorbası, haşlanmış tavuk yumurtası, çiğ pirzola, kurt dişi, kızarmış kurbağa bacağı, on bin dolar ve imparatorluk sandığı. Abo! Görevlere gel. Önce şununkini bir halledeyim de. Orada elimde olanlar varsa onları da bir şekilde hallederiz. Şimdi patates diyordu. Ay heyecan, bak heyecanlandım şimdi.
Greetings, traveler.
Tek bundan görev alıyorduk. Bir tane daha görev veren geldi. Heyecanlandım. Şimdi evcil domuz. Benim domuzum yok ki. Şimdi bizim patateslerimiz büyürken ben buradaki üzümleri toparladım. Sonra bunlar hala büyümeye devam ederken şuraları çapalayayım, çapalayayım ki diğerlerine hazır olsun. Tamam, çapalama işlemimiz bitti. Hemen şu üstümdekileri boşaltayım. Patateslerimizi toplayalım bir güzelce. yirmi tane patates istiyordu. Fazlası olacak, eksiği olmayacak. Geri kalanlarını biz kendimize gübrelediğimiz için çünkü üçer üçer veriyor. Tamam. on tane de yumurtası hazır. Oo, bayağı çıkartmışız. Tamam, on tane de yumurtamız hazır. Tamamdır. Geriye ne kaldı? Aha, senin burada ne işin var lan? Zombi pisliği. Şimdi yumurtamız hazır. Patatesimiz hazır. Ee, domuzlarımızı nasıl yapıyoruz? Onu bilmiyorum işte bak. Deniş biraz uzun sürecek ama başta söyleyeyim. Kurbağa kardeş. Tamam, şimdi domuzları atalım. Çok üst üste oldu. Ne veriyorsun bana? Çiğ domuz eti. Bundan beni bayağı bir kesmem lazım ki. Çiğ pirzola, çiğ domuz eti. Sen bir kal bakayım ya. Aha. Yemek tarifi parşömen. Mantar çorbası. Bir de şöyle bir gidelim. Çiğ domuz etiyle. Kabul et artık.
Here, everything is fresh.
Al bakalım, hepsi taze. Yuhu, şükür sonunda.
Thank you. This will last me a long time. Now I can go back to my old peaceful life.
If you want to fry meat, let me know. I'll show you how it's done.
Okay, thank you for your help.
Rica ederiz, ne demek, ne demek. Belki ilerleyen zamana tekrar yardımcı oluruz dedik. Ee, bin beş yüz altında buradan aldık. Şimdi Gelelim bizim kralın görevine. Birçoğunu yaptım. Ama birçoğu kaldı. Şimdi onları tek tek halledeceğiz. Bunları tek tek verebilir miyim? Bir de ona bir bakayım. Yani yaptıklarımı vereyim, bende kalmasın. Benim biraz daha zümrüte ihtiyacım var. iki vardı. iki daha oldu. dört. Şöyle bir şey yapalım. Şunu ben bir yerleştireyim öncelikle. Şuraya ben bir yerleştireyim. Bu burada kalsın. Ama öncelikle şurada hazırlıklarım vardı. Onları ben bir alayım görev için. Bunu bırak. Bunu, bunu da bırak buraya. Tamam. Şunları bir bakalım verebiliyor muyuz? Verebiliyorsak üstümüzden kalksın.
My wife and five little tadpoles are waiting for me at home.
Tamam. Güzel. Şimdi geri kalanları alayım. dokuz tane buydu. Ee, çiğ pirzola da tamam. Çiğ pirzola da tamam. Ee, havuz balığı çorbası var. Havuz balığı çorbası. Havuz balığı çorbası. Suyumuzu koyalım. Şuradan balığımızı da koyalım. Tamam. Orada pişe dursun. Ben şunları vereyim o sırada. Çünkü mecburen yerin açılması gerekiyor.
Wonderful!
Tamam. Az kaldı. Son bir iki görev kaldı. Şuradan da bir patates. beş tane. Al bakayım. Bu da tamam. Şuradakileri alayım. Tamam, geri kalanı ben yerim ya da satarım.
Oh, thanks for the delivery.
Son bir kızarmış tavuğum kaldı. Şimdi buraya gelelim. Şunları bir bırakalım. Bunu alayım. Bu burada kalsın. Kızarmış tavuk için ilk önce beş tanesini bir hemen yapalım. dokuz tane lazım.
üç oldu. beş oldu. beşi bir halledelim. beş pişir. beş tane de zümrüt mantarı. Tamam, hemen bunları buraya bir atalım. Yumurta da burada kalsın. beşi hazır. üç tane daha zümrüt mantarı bulmaya gidiyorum. Aha. Ha, orklar kadını çevirmiş. Bizden yardım istiyordu. Bize yardım ettik. iki yüz altıda cukkaladık. Güzel. Böylece bir tık yan görevde yapmış olduk. Çaktırmadan. Güzel oldu. Sadece bir mantar kaldı ya. Hadi ya abicim. Bir mantar ya. Bir tanecik. Aha. Sende niye öyle bir işaret var? Ork anahtarı diye bir şey çıktı. Bak sen. Yeni bir şey. Görev eşyası diyor. Biz buna bakarız. Ama bir sonraki bölümde, şimdi değil. Şimdi ilk önce şu kralın bir görevini yapalım. Şuradan bize bir beş tavuk göğsü daha lazım. Güzel. Hadi bakalım şimdi gelelim. Kralın görevini teslim edelim. Böylece hem bir sandık hem de on bin altın para kazanmış olacağız.
Whoa!
Vay, her şey hazır.
Everything's ready!
Olacağına inanamıyordum.
I didn't think it would be. I was already looking for a place to settle down nearby.
Yakında bir yere yerleşmek için yer aramaya başlamıştım bile.
Thank you!
Teşekkür ederim.
Well, time for me to head out. The king thanks you.
Peki gitme zamanı. Kral sana çok teşekkür ediyor.
Off we go!
Hadi gidelim. on bin altınımız geldi ve meyhane rutini de göreve dahil oldu artık. Bundan sonra Bir sonraki seviyeye kadar meyhane rutinini gidereceğiz. Ondan sonra bir sonraki seviyede yeni görevler, yeni kişilerle beraber burada sizlerle beraber olacağız. Üstüne üstlük ork anahtarı bir tane görev var. Görev eşyası çıktı. Ona bakacağız. Ama şimdi hemen sizle beraber bakalım bu sandıktan ne çıkıyor, hep beraber görelim. Bir dakika. Sandıktan bir şey çıkmıyor. Depolama amacıyla kullanıyoruz biz bunu. Wow, ne diyorsun ya? Oo, sandığa gel. Sandığa gel. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Şimdi bütün yiyecek, içecek, gıda ürünlerini falan hepsini ben buna yığarım. Gıda ürünleri diyelim. Ama rengini değiştireyim ben bunu bence. Kırmızı yapayım. Aynen, gıda ürünleri bunlar. Evet arkadaşlar, Ale and Tale Tavern'den bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde ben meyhane rutinini yine halletmiş olur. Birazcık daha para kazanmış olur. Zaten iyi paramız var. Bir sonraki bölümde meyhane rutininden sonraki zamanda devam ederiz. Umarım izledikleriniz hoşunuza gitmiştir. Masa Sonucu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çan açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.